1850 yılında Fransa'da doğdum. Çocukluğumdan beri seyahat etmek, yeni yerler görmek, farklı kültürleri tanımak en büyük tutkumdu. Ve bu tutkumu gerçekleştirebilmek için Fransız ordusuna yazıldım, okyanuslara açıldım. Ben Louis Marie Julien Viau. Ama bütün dünya beni farklı bir isimle tanır. Huzuruna kabul edildiğim Tahiti Kraliçesi tarafından verilen, Pasifik adalarında egzotik iklimde yetişen bir çiçeğin adı. İstanbul'a ilk kez 1876'da geldim ve Eyüp'te tam 7,5 ay boyunca yaşadım. İstanbul'un dokusu, insanların sıcaklığı, Osmanlı kültürünün derinliği beni adeta büyülemişti. Ve İstanbul'da İstanbul kadar güzel Hatice'yi tanıdım. 18 yaşlarında güzel gözlü, az konuşan benim Aziyadem. Buruk bir aşk öyküsüydü bizimkisi. Zira namümkün bir sevdanın ateşine düşmüştük. Eski Yeşilçam filmlerinde kesin görmüşsündür o çay bahçesini. Hani İstanbul'un en güzel yeri Eyüp'te bulunan, hani Eyüp'te en güzel Haliç manzarasına sahip olan o tepedeki çay bahçesi benim imkansız aşkımın yuvası oldu. Hatice öldükten sonra da sık sık o çay bahçesine gittim. Kah hasretimi dindirmek için, kah iki satır bir şey karalamak için, kah huzura kavuşmak için İstanbul'u izlemek üzere. Benden çok sonraları o tepeye ve o çay bahçesine benim adımı vermişler. Hatice'ye olan sevgimi ve Osmanlı kültürüne olan hayranlığımı anlattığım ilk kitabım Aziyade'dir. Sonra İzlanda Balıkçısı'nı yazdım. Bu vesileyle tanınmış yazarlar arasına girdim. Askerliği bırakmamıştım tabii ama beni en çok etkileyen şey yaptığım seyahatlerde gözlemlerden çıkardığım aşk, ölüm ve insanlık temalarını kağıda yazmak olmuştu. Can Çekişen Türkiye kitabımda Batı politikalarını eleştirdim. Sömürgeciliğe karşı ve Balkan Savaşı'nda Avrupa'ya karşı Anadolu'nun yanında olan bir tutum takındım. Bu tutumum ve Osmanlı sevdam sayesinde Sultan Reşat beni sarayında ağırladı. Ne mutlu bana ki aynı takdiri Cumhuriyet zamanında da kazandım ve Fahri İstanbul Hemşehrisi unvanı aldım.
Tabii ki bu Osmanlı sevdamı gerçekçi bulmayanlar oldu. Beni hain, ajan ilan ettiler. Onlara diyebilecek tek bir şeyim var. Ben gerçek bir Türk dostuyum. Söyle bakalım azizim, Eyüplü komşularının Arif Bey'i ben kimim?
İzlanda Balıkçısı, Madame Krizantem gibi eserlerin sahibi, İstanbul'da Haliç'e nazır bir tepeye de ismi verilen Fransız yazar kimdir? A. Gustave Flaubert, B. Albert Camus, C. Pierre Loti.
Öncelikle kitaplarını bilmediğim için kendimi kötü hissediyorum şu anda. Ancak tepenin isminden kendisini tanıyabiliyorum. C şıkkı Pierre Loti diye düşünüyorum. Hatta C şıkkı Pierre Loti demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.